Şimdi de 27. uygulamayı yapıyoruz. Bu uygulamada herhangi bir açının açıortayını çizmemiz isteniyor. Açısını bilmediğimiz bir açı da olabilir bu. Onu çizmek için birçok yöntem kullanabilirsiniz. Biz burada çember yöntemini örneğin kullanabiliriz. Bunun için circle komutunu çalıştıralım. Ekranımızda şu anda aralarında belli bir açı olan iki tane çizgimiz mevcut. Circle komutundan sonra köşeli parantez içindeki seçeneklerden TTR seçeneğini seçelim. Bunun için klavyeden T yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Çizeceğimiz çember bu iki açı koluna teğet olacaktır. Birinci çizgiyi seçiyoruz. Yani açının birinci kolunu, açının diğer kolunu da seçiyoruz. Yarıçap olarak 15 yazalım. Gördüğünüz gibi bu iki açı koluna teğet çember çizdik. Şimdi açının tepe noktasıyla bu çemberin merkezini birleştirirsek bu açının açıortayını çizmiş oluruz. Bunun için line komutunu kullanacağız. Önce açının tepe noktasını yakalıyoruz. Sonra da çemberin merkeziyle birleştiriyoruz bu noktayı. Ve komutu bitirelim. Gördüğünüz gibi şu anda bu açının açıortayını bu şekilde çizmiş olduk. Çizdikten sonra buradaki çemberi artık erase komutuyla silebiliriz.